Öncelikle Saadet Partisi Çayeli'nde beni belediye başkanlığına aday gördüğü için Çayeli İlçe Başkanlığı'na, İl Başkanlığı'na, Genel Merkezime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah kendilerine razı olsun. Çayeli'nde yaklaşık 30 yıla yakın bir esnafım Çayeli'nde. Çayeli'nin sorunlarını çok iyi bilen birisiyim. Çayeli'nde neler yapılması gerektiğini, neler yapılacağını çok iyi beynimize yerleştirmişiz. 94 ruhu dedikleri belediye ruhu bizde. Bu ruhu Allah'ın izniyle Çayeli'ne uygulayacağız. Bir, Çayeli'nin ciddi manada su sorunu var. Bazı abilerimiz, şu andaki mevcut belediye başkanlarımız ilk geldikleri zaman Çayeli'nde suyu Çayeli'ne getireceklerini söylemişlerdi. Şunu birkaç hafta önce Çayeli'ne getirecekleri suyun başına çıkıp oradan bu suyu yeni ihale yapacaklarını söylediler. Parmakla orayı gösterdi, suyun çıktığı yeri. Biz öyle yapmayacağız. Biz Çayeli'ne suyu getirip en kısa zamanda 2 sene içinde çeşmeden aktığını onlara göstereceğiz Allah'ın izniyle. Bu bizim vazgeçilmez, olmazsa olmamızdır. Kesinlikle susuz olmaz. Yaşam olmaz, hayat olmaz, temizlik olmaz. Bu bizim olmazsa olmazlarımız. İkinci bir şeyimiz, planımız var bizim. Çayeli'ne yapacaklarımız bir iş. Çayeli'nde ciddi manada trotuarlarda araba, otopark, galeri sıkıntısı var. Biz Çayeli'nde galeri sitesi yapıp Çayeli'ni bir galerici merkezi haline getirmemiz gerektiğini biliyoruz. Ve Çayeli'ni bir de oto galeri şehri yapacağız Allah nasip ederse. Bu önemli bir bizim için yapılması gereken önemli bir husus. İkinci bir şey, Çayeli'nin girişinde bir çarşı başımız var. Orada bir devasa bir taş var. Bu taş Çayeli'nin kara taşı olmuş. Ya Allah'ınızı seversen şunu gelin bir kırın 3-4 metre, o girişi açın, insanların rahat geçişini sağlayın. Orada güzel modern ışıklandırma yapın. Bu olmazsa olmaz. Kaç dönemden beri o taş kaldı oraya, o taş öyle milleti göz önüne. Neredeyse insanların gözüne giriyor. Bunu artık bir çözüp gerekmesi gerekiyor bunda. Üçüncü bir sorunun öğretmenlerin, memurların, Çayeli'nde görev yapan bütün insanların işte hafta sonları, mesai saati dışında gezecekleri, kalacakları, işte çoluğuna çocuğuna oturacakları güzel bir yer olmadı. Hiç kimse yapmadı. Hep vaatlerde kaldı. Ama elhamdülillah Allah'ın izniyle biz geleceğiz. Bu işi kökünden çözeceğiz inşallah. Bizim 94 ruhu belediye dedikleri ruh bizde var. Biz bunu aşılayacağız inşallah.
Sayın Başkan, ben şunu soracağım. İstanbul'da İBB kent lokantası var, Fındıklı'da belediye sosyal tesisleri var, Rize'de de açılıyor. Çayeli'nde bildiğim kadar eğitim fakültesi var, diğer bir sürü öğrenci var.
Evet.
Öğrencilerin veya dar gelirlerin rahatlıkla oturabilecekleri bir sosyal tesis, kafe, lokanta tarzında yapmayı düşünüyor musunuz? Şu an var mı onu da soracağım.
Sizi tebrik ediyorum. Şu anda yok. Bak gerçekten sizi tebrik ediyorum. Benim beynimdeki şu anda söylemeye unuttuğum bir şeyi bana hatırlattığınız için teşekkür ediyorum size Hüseyin Bey.
Çayeli'nde bir yani öğrencilerin veya memurların değil, halkın çarşıda, çarşamba günü bizim oran Çayeli'nin haftası. Halkın rahat inip çarşıda maliyetini yemek yiyebileceği bir tesis biz düşünüyoruz. O kadar güzel ki böyle var ya, halk gelecek maliyetine, maliyetine, maliyetine bir şirket kuracağız belediye adı altına. İnsanların rahatlıkla karnını doyurup bize dua ettiği bir tesis kurmak istiyoruz biz ya. İnsanların duasını almak istiyoruz. Benim öyle bir şeye ihtiyacım yok. Yani bugüne kadar 3-4 tane şirket sahibiyim. Öyle bir şeye ihtiyacım yok. Sadece ben insanların duasını Allah razı olsun başkan demesini istiyorum. Gençliğe güzel bir çayeli bırakmak istiyorum geleceğe. Yaşlıların en ucda köşesinde olan yaşlıların da duasını almak istiyorum. O çok önemli bir şey bizim için. Onu düşündüğüm bir şey. Hatta yerini bile beynimde planlamışım onun. Allah nasip ederse inşallah Çayeli bizimle gülecek, gülecek. Sen yaşa başkan diyecek. Ben bıraksam bile onlar bizi bırakmayacak Allah nasip ederse. İnşallah bize bu ulvi görevi verirler. Biz göreve geliriz, çalışırız. En kısa zamanda 5 sene büyük bir zaman ha. 5 sene az bir zaman değil. 5 senede bir şeyle yapamayan insan yapamaz. Şunu da ifade edeyim. Çayeli'nde bak çok önemli bir şey. İnsanlar 30 senede aynı taşa bakıyorlar. Bütün Fındıklı'dan bu sahile bütün her tarafı trotuarlar granit oldu. Bizim Çayeli'ne kara taş döşediler ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Çayeli Rize'nin en büyük ilçesi. Allah aşkına soruyorum ya. Çayeli'nin suçu ne? Yani bir kişiye bağlı olmak mı? Yani size güvendiyse Çayeli, buna siz de hakkını verin. Ya Çayeli'nin trotuarı kara taş ya. Bunu inanamazsınız ya. Böyle bir şey olmaz. Altyapıyı sağlam yapıp artık Çayeli bir vizyon şehir haline gelecek. Çayeli'nin girişi çıkışı böyle insanlarla böyle çıkış hoş geldin diyecek, güle güle dedirtecek kendine bir şehir olacak. Allah nasip ederse bunu biz yaparız. Biz başarırız ya. Biz başarırız, başarırız.
Evet. Aynı zamanda Sayın Mesut Yılmaz'ın da memleketi değil mi?
Evet, maden.
Yakışıyor mu eski başbakan memleketine böyle bir yer? Yani biraz da Mesut Yılmaz biraz da kenarda köşede bırakılmış gibi. Sadece bir resmi var orada. Galiba adı orada bir yere verilmiş mi?
Mesut Yılmaz adı park var verilmiş. Mesut Yılmaz adı verilmiş. Allah rahmet eylesin. Şunu da ifade edeyim. Çayeli'nde bugüne kadar görev yapmış, intikala geçmiş bütün belediye başkanlarına, personellerine, ölenlere Allah gani gani rahmet eylesin. Onlara yad ediyorum. Sağ onlara da hasta olanlara da Cenab-ı Allah'tan acil şifalar temenni ediyorum. Cenab-ı Allah yardımcıları olsun. Yani görevi bize millet verirse, patron millet bize verirse biz elimizden geldiği kadar bu işin üstesinden geleceğim, kendime güveniyorum, inanıyorum. Eğer bize vermezlerse, diğer arkadaşlara verirlerse Allah da onların yapacakları hayır işte hayırlar diliyorum.
Peki başkan, 5 yıl büyük süre dediniz. 5 yılda bu belediye başkanı bir kent lokantası gibi bir şey yapamadı mı? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla yani şimdi şöyle bir şey. Belediye başkanı bizim de sevdiğimiz bir abimiz, yani şeyimiz abimiz. Yani bugüne kadar yani belediye başkanı böyle ufku mu yok, bir güzel bir şehir mi düşünmüyor hayalini, onu bilemiyorum. Yani ben burada olayım, belediye borçlandırmayayım, işte kimseyle diyaloğa, kavgaya bulaşmayayım. Öyle mi düşünüyor onu da bilmiyorum. Ama güzel bir şehir 5 senede Çayeli'ni bırakamadı. Yani bunu iddialı da söylüyorum, altını çizerek söylüyorum. Ya Çayeli'nin çıkışı öyle mi olmalıydı ya? O Çayeli'nin girişinde ışıklardan o şeye kadar, karakola kadar ya ormandaki dikenler sokağa inmiş ya. O taşın üstteki ağaçlar neredeyse söküp aşağı insanların başına düşecek ya. Bu olmaz. 120. 21. asırda bu olmaz. Biz sahilde bir şeyiz ya. Biz sahilde bir ilçeyiz ya. Denizin kenarında bir ilçeyiz ya. Biz inci gibi olmamız gerekiyor. İnci gibi ya.
Peki Sayın Başkan, son olarak ben diğer siyasilere de soruyorum. Muhalefet olarak zorlu bir göreve talipsiniz. Sizin motivasyonunuz nedir?
Vallahi ben enerjim çok yüksek. Ben öyle yani başkalarının iftiralarıyla, başkalarının böyle çamur atmalarıyla ben hiç işim olmaz. Benim bir hedefim büyük benim. Benim hedefim büyük. Benim hedefim altın Çayeli. Benim hedefim bu olacak. Çayeli en güzel şekilde olacak. Çayeli'nin öyle bir reklam olacak ki insanlar şu şehri girip görelim diye merak edecekler. Tamam mı? Bu şekilde Çayeli'nin Allah nasip ederse 5 sene sonra bizimle beraber görecekler. Bunun en iyisini yapana kadar her zaman en iyisi biz olmuşuzdur. Bunun başka alternatif yoktur. Milli Görüş Belediyeciliğinden başka alternatif yok. Biz geleceğiz. Biz belediye kapımızın başına rüşvet alanda veren de menüdü yazsın. Allah'ın izniyle tekrar yazacağız biz. Bunu buradan vaat ediyorum ben. Yazacağız bu kadar ya. Ya kendine bize oy veren kendine oy verir ya. Biz Erbakan Hoca'nın talebeleriyiz ya. Bundan kimsenin şüphesi olamaz, olmadı, olamaz da yani. İftiraymış, çamur atmakmış. Onlar biz öyle ayaklarımıza çamur siler geçeriz yani. Bakmayız biz.